Günaydın.
Günaydın.
Sen de erkencisin bakıyorum.
Burada kaldım, her sabah yaparım bunu. Doğayla uyanmak kadar iyi hissettiren başka bir şey olamaz.
Ben de çok severim çiğ düşerken at binmeyi.
Sık sık yapalım bunu o zaman.
Çok güzel bir hafta sonuydu. Gerçekten teşekkürler.
Benim için de çok güzeldi. Asıl ben teşekkür ederim.
Bizimkilere sürpriz kahvaltı hazırlayalım mı ata bindikten sonra?
Ne kötü ev sahibim değil mi? Bunu benim düşünmem gerekirdi.
Gümüş. Gümüş hayatım.
Hı.
Hadi güzelim bak tatil bitti, iş başlıyor.
Hı, tamam geliyorum.
Kahvaltı da hazır.
Evet tamam 5 dakika ya ne olur.
Ne oldu sana Gümüş? Her zaman benden önce sen uyanırdın.
Hı, tamam.
Nasıl olmuş?
Süper.
Vallahi
Hmm.
hakikaten süper.
Hadi kızım aç şu ağzını, hadi aç.
Yemeyeceğim ya, çok tatlı.
Hadi ama kızım, üzme anneni.
Aman bırakın ya, yemezse yemesin.
Dayı ya, o benim de.
Günaydın.
Günaydın Gümüş, rahat uyudun mu?
Hem de çok güzel bebekler gibi. Günaydın canım.
Günaydın.
Niye beni uyandırmadın Mehmet?
Kaç defa gelip gittim duymadın mı?
Hadi canım. Vallahi duymadım hiçbir şey.
Defne'nin arkasından ağlayan krepleri mutlu ediyorum. Sen de ister misin?
Ay Mehmet ne olur çek şunu, midem bulanıyor.
Ne oldu Gümüş? İyi misin? Nesi var?